Ay! Çekil! Dikkatli git. Manyak manyak hareketler yapma.
Ne gibi bir manyaklık yapabilirim ben şu anda acaba?
Konuşmayın, düşersiniz.
Sakır ne ya?
Sakır incem ben, incem.
Allah Allah.
Vur.
Biraz daha hızlı olabilir miyiz?
Aleyna.
İş mi?
Selam.
Selam. Neredesin?
Şimdi otelden giriş yapıyoruz.
Ah iyi. Heyecanlıyız.
Hı hı. Heyecanlıyız tabii.
Şey bu arada Kasım'la Nergis de orada oteldeler şu anda.
Ha, öyle mi? Ne güzel. Görürüm ben onları.
Ne tabii.
Sen? Ne yaptın, neredesin?
Fazla uzakta değilim.
Nasıl yani?
Araşırız sonra.
İyi.
İyi. Aşık Necmi ve kıymetli arkadaşı da yanında mı?
Hı hı. Yanımdalar.
Hayırlısı olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aldın mı benim kimliği de? Kolay gelsin.